Bursa İnegöl Belediyesi ilkini sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gerçekleştirmişti. Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması ikincisini yaptı ki kıyasıya bir mücadele vardı. Kadın yarışmacılar birinci gelebilmek için adeta birbirleriyle mücadele ettiler. yüz kırk dört çiftçi kadın üçerli takım kurdu ve finale kalan üç mahalle, farklı mahallelerden katıldılar, öyle de söyleyeyim. üç mahalle finale kaldı. Finaldeki yarışma da görülmeye değerdi. Tabii dereceye girenlere, ilk üçe girenlere para ödülü verildi. Belediye Başkanı Alper Taban, kadının elinin değdiği yer çok kıymetli olur dedi ki dediğim gibi yarışmadaki mücadele görüş, görülmeye değerdi.
otuz sekiz kırk iki derece.
Sorular peş peşe geldi. Kadın çiftçiler soruyu yanıtlayıp birinci gelebilmek için kıyasıya mücadele etti. Bursa İnegöl Belediyesi Dünya Kadın Çiftçiler Günü dolayısıyla Tarımın Sultanları isimli bilgi yarışması düzenledi.
Zor ve amansız bir soru. A şıkkı.
kırk sekiz mahalleden tam yüz kırk dört kadın çiftçi katıldı yarışmaya ve her mahalleyi üç kadın yarışmacı temsil etti. kırk sekiz takım arasında finale üç takım kaldı. Bu üç takım arasında birinci, ikinci ve üçüncünün belirleneceği final yarışması da kıyasıya bir çekişmeye sahne oldu.
Yarışan herkes, cesaret gösteren herkes bizim gönlümüzün birincisi. Önce onun bilinmesini istiyorum. Tabii ama bunun yanı sıra e, bilgileriyle, puanlamalarla e, ön plana çıkan birinci, ikinci, üçüncü, onları da ayrıca tebrik ediyoruz.
Değerli jürim tüm cevapları görebildi mi? Az önce
Finalde en fazla soruya doğru cevap veren Çeltikçi Mahallesi takımı birinci oldu ve on bin lira kazandı. İsa Ören Mahallesi takımı ikinci olarak yedi bin beş yüz lira, Çavuşköy Mahallesi takımı ise üçüncü olarak dört bin beş yüz liralık ödülün sahibi oldu.
teşekkür ediyoruz ve kendilerine aynı anda cevap tahtalarımızı. İkinci Tarımın Sultanları şampiyonu Çeltikçi Mahallemiz oldu. Tebrik ediyoruz.
Yarışma sonunda bir konuşma yapan İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, bilgiyle tecrübenin yarıştığına şahit olduk dedi.
Burada gerek bilginin, eğitimin, gerek tecrübenin e, yarıştığını da hissettim. İnşallah bunu daha sonrasında daha da geliştirerek yapmak, belki il düzeyinde yapmak, belki ülke düzeyinde yapmak, nihayet itibariyle bir farkındalık oluşturmak istiyoruz.
Dereceye giren mahalle takımlarına sertifika ve ödüllerini protokol üyeleri takdim etti. İlki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yapılan Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması'nın ikincisi gerçekleştirilmiş oldu.
Tebrikler Çeltikçi Mahallesi, kutluyoruz. Tarımsal bilgi yarışması olan Tarımın Sultanları.